Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte e-futbolda hızlı maç yazacağız. Yani online bir maç. Online bir maç. Şimdi başlayalım maçımıza. Bu arada arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyordum. Siz nasılsınız? Zaten çok bir videom yok da. Bir tane videom var arkadaşlar. Bu arada bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Şimdi maç şey olana kadar kaydı durdurup geliyorum. Maç başlayınca açarım. Evet arkadaşlar, şimdi biraz daha devam ediyoruz. Evet, geldi. Karşımızdaki Galatasaray FK arkadaşımız. Şimdi hemen bir bakalım kadrosuna. Bu da benim kadrom arkadaşlar, biraz kötü. Şu Neymar Junior, şu baştan Maradona'ya koyalım. Adamın kadrosuna bakalım. Aa, gayet güzel. Forvet gayet güzel arkadaşlar. Evet. Van Basten, Maradona, Salah, neyse. İnsanın hazır vermesini bekliyorum arkadaşlar. Bu da hazır verdi. İlk maçı başlayabiliriz. Arkadaşlar belki yarın da video atabilirim arkadaşlar. Yarın belki PUBG videosu bile gelir. Evet. Maç başlıyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match. Galatasaray against Fenerbahçe.
Evet, maç başladı. Şimdi Van Basten. Verdi pasını Jude Bellingham. Bellingham, Diego Maradona. Ay, hayır hayır hayır. Yanlış. Yanlış, evet. Sonunda Hernandez. Diego Maradona. Şimdi Cristiano Ronaldo aldı topu. Cristiano verme ya. Nick Bellingham vuramadı. Evet. Muhammed Salah, Alex Arnold. Oğlum. Adam ne iş var burada? Açma kaleci. Çok güzel Hernandez. Çok güzel bir şey yaptı. Alex Arnold tekrardan. Diego Maradona. Dikti Rüdiger. Abi çok güzel. Van Basten, Cristiano Ronaldo. Hernandez'e verdi pasını. Verdi pasını, Hernandez gidiyor. Hernandez, Cristiano Ronaldo. Evet, bir kayma var. Şimdi Van Basten. Kaleci. Evet, bir hata. Yok, Van Basten. Ah! Maradona vuruyor. Gene defans. Ne oluyor? Bir tane şut çektik, o da olmadı. Kevin De Bruyne. Şimdi Castro, Maradona olmadı. Rüdiger. Cristiano Ronaldo. Evet. Dışarı çıktı.
Şu ne ya ismini? Jarda, Jandar Bardo, şimdi Jude Bellingham. Şimdi Mbappe bir hata. Tekrar bir hata. Rodri, Diego Maradona. Şimdi Cristiano Ronaldo karşı takımda. Rodri verdi pasını Kevin De Bruyne'ye. Kevin De Bruyne'den bir ara pası olmadı. Mert Günok. Oyun donuyor durmadan. Bir pas. Diego Maradona. Maradona. Maradona şut çekemedi Alex Arnold sonunda. Şimdi Rodri. Hadi. Cristiano Ronaldo. Oo. Mbappe. Mbappe verdi bombasın. Gene defans. Hayır. Ronaldo'nun hatasıyla top dışarı çıktı. Neyse. Mert Günok. Mert Günok açtı. Ne yapıyorsun Mbappe? Ya yanlışlıkla şuta bastım. Allah, neyse. Şimdi tekrardan Mert Günok. Cristiano Ronaldo mu? Cristiano Ronaldo kafayla müdahale. Şimdi Kevin De Bruyne. Van Basten. Rüdiger tuttu. Şimdi Neymar Junior bir hatası Ronaldo. Kevin De Bruyne bir hata. Cristiano Ronaldo kafa. Diego Maradona. Cristiano Ronaldo. Van Basten. Fernandes olmadı. Cristiano Ronaldo tekrardan. Ah, bir yanlış hata. Tekrardan Cristiano Ronaldo, Van Basten bir paslaşma aralarında. Rodri, Cristiano Ronaldo bir ara. Rovaşata geliyordu ve sonunda. İlk yarı bitti arkadaşlar. Penaltılı da kalabiliriz. Evet, hemen maça başladık. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Şimdi Van Basten, Rodri. Ah. Olmadı. Kylian Mbappe. Olmadı. Çok yanlış paslar veriyorum. Şimdi Ronaldo. Kaleci Ter Stegen. Pas. Evet, şimdi Maradona. Kevin De Bruyne. Cristiano Ronaldo olmadı. Arkadaşlar oyun çok donuyor. Bu bir bahane değil. Şimdi Ronaldo açamadı araya. Sonunda Maydalık.
Alex Arnold kullanıyor kornerini. Defans şimdi Van Basten. Kevin De Bruyne. Atağa çıkabiliriz. Ah, olmadı. Şimdi Rüdiger. Bellingham. Rodri. Şimdi Rodri'den bir ara pası, Alex Arnold olmadı.
Attendance for this match was 71,515.
Oğlum niye olmuyor ya? Rüdiger. Çok güzel. Rüdiger aldı topunu, Mbappe. Mbappe çok güzel bir pazar yaptı. Aslında Mbappe yapmadı da o kaydı. Abi. Muhammed Salah. Salah, Neymar Junior. Arkadaşlar onu çok donuyor ya. Ne yapıyorsun? Ah, son anda. Kaleci neden açıyor? Şimdi kaleci. Ter Stegen vurdu. Cristiano Ronaldo olmadı. Galiba penaltılara gidecek ya da bu gol atıp bitirecek. Ah! Topu dik. Oh. Son anda Ter Stegen. Çok zorluyor. Arkadaş, karşı takım bu arada çok iyi oynuyor. Mbappe. Mbappe. Rüdiger kaydam olmadı. Kevin De Bruyne. Cristiano Ronaldo. Cristiano. Ah, dışarı. Tamam, tekrardan Mert Günok. Mert Günok. Muhammed Salah gidecek mi top? Gitti. Gidemedi işte. Bellingham. Şimdi Dostra Ter Stegen. Arkadaşlar onun ismini diyemiyorum. Şimdi Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne bir kafa. Mbappe. Mbappe koş. Ay. Ay, yanlış oldu ya. Çok güzel Cristiano Ronaldo. Diego Maradona ne yapıyorsun? Bir şut. Kaleci Ter Stegen. Ter Stegen topu gitti. Van Basten bir kafa denedi, olmadı. Bellingham. Şimdi Bellingham'ın bir hatası. Van Basten.
There will be 1 minute added time.
Orada keşke düz devam etseydim ya. Evet. 0-0 bitti Galatasaray Fenerbahçe maçı. Şimdi devam edecek mi?
Şu anda evet, bitti. Evet arkadaşlar. Videomuz böyle oldu. Evet, galibiyet almamı isterdim ama olmadı arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı. Bu videomu izleyip beğenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.